Merhaba arkadaşlar. Bugün şu an önümde gırtlak dolu bir kutu var. Sarsılmaz'ın logosunu görüyorsunuz. Sarsılmaz Sar9 X Mete. Vay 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 vay, gerçekten gırtlak dolu. Bakın şöyle bir valiz büyüklüğünde bir kutu var. Evet, içinde neler var göreceğiz hemen. Şuradan başlayalım. Burada iki kabza sırtı var. Şu parça yedek. O da ekstra olarak konulmuş. Şurada bir neyimiz var? Silah yağımız var. Şurada bir kullanma kılavuzu var. Görüyorsunuz Sar9 serisi. Şurada bir evet. Şu sert plastikten kılıfın kemer tokası. Koyalım yerine. Şu köşede SC modelini kutusunu açarken de göstermiştim. Harbi seti var. Aynı model zaten. Harbi seti. Bunları şöyle koyalım. Şurada bakın bu ekstra işte. Bu normal hiçbir pakette çıkmayan ekstralar var burada. Burada bir red dot var arkadaşlar. Bu gerçekten güzel bir detay. Şöyle plastik koruması var. Görüyorsunuz bakın. Gayet güzel, başarılı. Pili de paketin içinde. Şunu da içine yerleştirelim, koyalım kenara. Evet, bir görüyorsunuz reflex sight demiş. Red dot. Burada silahı şey yapmak için, demonte etmek için ekstralar var. Bakın şu da güzel bir detay. Gerçi bunu kolluk kuvvetleri için yapmışlar ama normal şey olarak da çifte şarjör taşıma. Bakın yine sert metal, metal diyorum, plastikten. Şurada bir temizleme bezi var. Bu neymiş? Bu neymiş? Ha, şu parçalar komple, evet bakın arkası da vardı. Şu parçayı da bir de şunlar var. Kabza koruyucusu ne artık? Yedek şarjör doğal olarak 17 mermi alıyor. Koyduk kenara. Şurada mermi basma aparatı var. Şöyle.
Şöyle bastırıp mermi basma aparatı. Özetle bunu da koyduk kenara. Burada ne varmış? Evet, burada da bir silah ışığı var arkadaşlar. Bu da güzel. Bak bu ekstralar bulunmuyor normal. Hiçbir pakette görmedim ben. Oo, bayağı da güçlü, bakın gündüz olmasına rağmen. Yani gece bunu denemiştik. Bir kaç metre rahat gidiyor yani, bir 40-50 metre gider herhalde. Şurada da çıkmıyor. Bir tornavidamız var açmak için. Ekstradan başka bir şey yok. Ve silaha gelelim. Evet arkadaşlar, kılıfı üstünde şöyle basarak çıkarılıyor. Wow. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Sar9. Yani bütün detaylarıyla gerçekten çok güzel bir silah. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bayağı dolu. Şunu monte edelim mi? Şöyle. Şimdi Red Dot'ı da koyacağım ama o biraz montajı şey. Şuradan şeyle oluyor. Vidayla oluyor. Uğraştırıyor biraz. Bakın. Fotoğrafını koyarım monteli hali. Gerçekten çok güzel. Evet. Evet. Şu an monteli hali. Bakın şurada yan tarafta düğmesi var. Görüyorsunuz. Yani şu parmak yetişiyor. Bak bastığınızda yanıyor. Görüyorsunuz. Başarılı. Evet bakın arkadaşlar, full monteli hali görüyorsunuz. Red Dot şu an kapalı. Işığıyla birlikte şöyle duruyor.